Din büyüklerinde görülmeyen şeye itirazın ölçüsü ne olmalı? Ee, bir kardeşimiz nafile bir namazı sahih kaynaklardan tavsiye edilen videomuza itirazen ben büyüklerde böyle görmedim, niye bu namaz tavsiye ediyorsun diye yorum yazmış. El cevap. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Radiyallahu teala anna ve enkum. Bismillahirrahmanirrahim. Din büyüklerinde görülmeyen şeyi ihdas eden kişi, kitap ve sünnette olmayan bir şeyi ihdas eden kişi bidat ehlidir. Buna susan kişi de büyüklere sadakat göstermemiştir. En büyük faziletlerden biri vefadır. Sadakat göstermeyen kişi ihanet içindedir. İhanet ise münafıklık alametidir. Yani din büyüklerinde olup da günümüzde işlenmeyen hususa susmak, din büyüklerinde olmayıp da günümüzde işlenen şeye susmak, ikisi de aynıdır, ihanettir. Din büyüklerinin yaptığı işleri yapmayan kişi, kitap ve sünnette emredilen şeyi yapmamış gibidir. Ne buyuruluyor ayet-i kerimede? Estaiz billah. فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Eğer siz işlemezseniz bu denilen şeyi, yani emredilen şeyle amel etmezseniz, sakının denilen şeyden sakınmazsanız, فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Allah ve Resulüne savaş ilan etmiş olursunuz. Siz malumunuz olsun ki Allah ve Resulü ile savaş içindesiniz artık. Allah ve Resulü size karşı savaş ilan etmiş. Bunu kim kaldırabilir? Allah ve Resulüne savaş ne demek? O zaman hatırlayalım din büyükleri neyi emretti? Baki Billah Hazretleri gaflette yapılan lokmadan siyah duman çıkar, feyiz kapısını kapatır buyurdu. Evet, bu فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ ayet-i kerimesi niçin söylenmiş idi? Neyi yapmazsak Allah ve Resulüne harp ilan etmiş oluruz ya da Allah ve Resulü bize harp ilan etmiş olur. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, ittakullaha ve zerû mâ bakiye miner riba. Evet, ribayı bize yasaklıyor ve takvayı bize emrediyor. Ribanın biliyorsunuz bir tek değil yetmiş üç mü çeşidi var idi. Ribanın birçok çeşidi vardır. Aynı zinanın çeşidi çok olduğu gibi.
Peki burada takvayı da emrediyor. Takvayı da emrediyor Allah Subhanahu ve Teala. Ve bunu yapmazsanız, işte bu dediğimi yapmazsanız o zaman Allah ve Resulüne harp ilan etmiş olursunuz diyor. Mesela senin komşun seninle haksız yere kavga etti, sana zarar verdi. Ee, ya da e, bir e, ülke senin ülkene zarar veriyor. Ayet-i kerimede ne buyuruyor o ayet-i kerimenin devamında? La tezlimune ve la tuzlemun. Ne kimse size zarar verir, ne siz birisine zarar vereceksiniz. Böyle bahtiyar, mutluluk içerisinde ya da seninle hanımın kavga ediyor. Yani senin dediğini yapmıyor. Sürekli hanımınla kavga içindesin. Bunlar hepsi sen asıl Allah ve Resulüne harp ilan ettiğin için oluyor. Bunlar sen Allah ve Resulüne takvayı yapmayıp harp ilan ettiğin için oluyor. Sen takvayı bozuyorsun, onun için sana herkes itaat da etmiyor. İşte şurada bir bozuk, şurada bir bozuk çıkıyor. Sen büyüklerden kalan takvaya harfiyen uyman lazım. Evet, e, büyüklerden emanet, tasavvufun her harfi, tüf kalır sakıt olsa tasavvufun bir harfi, diyor Selman Fani. Tasavvuf harfinden sad harfi sakıt olursa geriye tüf harfi kalıyor. Tüf sana, tüf sana olur eğer biz tasavvuf harfinden bir harfini unutsak, büyüklerden unutursak. Büyüklerden bize emanet kalan büyüklerimizin yaptığı şey nedir? Efendim din büyüklerinden daha yeni vefat eden bir zat ne buyurdu? Biz etçi değiliz ama etle meşgul oluyoruz dedi. Ya da e, aşçılar, aşçılar zikirle ekmek yapmasını, zikirle e, meşrubat, Osmanlı devrindeki meşrubatı içirsin e, aşçılar. O içinde katkı madde olan meşrubatı içirmesin. Bunlar birer talimat idi. Niye unutuldu? Ya da gözünle görmediğini yeme, şey gözünle görmediğine güvenme, güvenmediğini yeme. Bunlar birer talimat idi. Büyüklerde görülmüş ve günümüzde yapılmayan. Sen eğer büyüklerde görülmüş ve günümüzde yapılmayan bir hususa itirazın varsa ilk önce buna itiraz etmeye lazım. Çünkü şer'iyet, ibadet efendim dokuz kısımdır. Ondan dokuzu helal lokmadır. Aslı ve esası tayyip lokmadır. Bunu paylaştık. Takvim yaprağında ne geldi?
Takvim yaprağında büyük alimlere soruluyor. Ee, kalp ne yapsa mutmain olur diyor. Kalp mutmainne makamına çıkmak vacip değil mi? Büyüklerde emredilen şey. Kamil Mürşit Hazretleri mutmainne makamına çıkması vaciptir diyor. Şimdi en büyük ilim sahibi kimdir dersek o filancı yürüyen kütüphane falan denilir. Ama mutmainne makamına çıkan nerede? Ya da ona çıkmak için ne yapmamız lazım? Habis lokma yenilirse mutmainne makamına çıkılır mı? E büyükler bunu emretmiş bize. <laughs> Yani özünü yakmışsınız. Tabaktaki bilmem e, yemeğin özünü yakmışsınız, bana tabaktan sual ediyorsunuz. Asıl olan tabak değildir, asıl olan yemektir. Ya da artık bir insanı vurmuş vurmuş öldürmüşsünüz, bana onun kıyafetini niye şöyle tutmadın böyle tutmadın diyorsunuz. Kıyafetini merak etmeyin, sizden daha iyi tutuyoruz. Soytara, ey soytara düzgün giysene demek isteriz takva libası giymeyen kişilere. Soytaralar oluyor, saçma sapan giyiyor, ondan sonra ona diyorsun niye böyle giydin ki, düzgün giysene diyorsun, diyoruz ya. Böyle tertip üzere şık giyeceksin, düzgün giyeceksin demesini beceriyorsunuz ya. O zaman biz de soytara mısın sen düzgün giysene denildiği gibi takva libası giysene şöyle adam akıllı diyoruz. Takva libasından kastımız takvalı olsana diyoruz. Kalbine takvayı şiar edinsene diyoruz. Büyüklerden bize tavsiye edilen şey neymiş? Mutmainne makamına çıkmak vaciptir. Bir kişi nasıl mutmainne makamına çıkar eğer sen tasavvufun ahkamının aslı ve esası olan tayyip lokma ahkamını çizdiysen, sildiysen. Sen derken sen mümin kendi sofranda ya da sen kimlerden mesul isen, beş kişiden, üç kişiden ya da milyonlardan mesul isen, bir alim mesuldür. Fes'elu ehle zikri. قال الغزالي في كتاب وسائل الحاجات. Gazali Hazretleri Vesailül Hacet isimli kitabı da şöyle yazıyor. Men qara'a fi rek'ateyl fecr elem neşrah leke ve elem tera. Kim ki sabah namazının işte sünnetinde Elem Neşrah ve Elem Tera surelerini okursa Kasuret anhu yedi kulli aduvin ve lem yec'al lehum aleyhi sebilen ve haza sahih mücerreb bila şekkin diyor. Anlıyor musunuz? Bila şekkin diyor. Bunu şimdi size şu an Gazali Hazretlerinin ibaresinden okuduk. Bir başka sahih kaynaklarda da şöyle ibare gelmektedir. Kîle men sallâhumâ bi elem ve elem lem yusibhu fî zâlikel yevmi elem. Böyle şiir gibi söylemişler. Kim ki bu birinci rekatta İnşirah, ikinci rekatta Fil suresini okursa o gün asla elem, musibet, keder çekmeyecek. Peki şimdi bir kişi dese ki ben e, sünneti de e, terk etmek istemiyorum ve musibeti de görmek istemiyorum. Buyursun e, yani sabah namazın sünnetinde Kafirun ve İhlas suresini okumak sünnettir. Birinci rekatinde İnşirah ve Kafirun, ikinci rekatinde Fil ve İhlas surelerini okusun diye e, bilgi paylaşmışız. Buna bir kişi diyor ki ben e, büyük zatlarda böyle bir şey görmedim. Ne görmüşsün? E, diyor ki e, birinci rekatta Elemtere'den başlayarak Kafirun, ikinci rekatta Nesr suresinden başlayarak Nas suresi ile tamamlanır diyor. Tabii ki büyüklerimizden böyle öğrendik. Bu dediğimiz rivayeti de büyüklerden öğrendik. <laughs> Ee, büyüklerden işitilmeyen şeyi elbette paylaşmıyoruz. Şimdi büyük zatlardan işitmedim, büyük zatlar bunu yapmadı, sen nasıl yapabilirsin bunu diye kitap sünnette olan bir şeyi söylemeye kimsenin hakkı yoktur. Kitap sünnette olan bir şeyse o. Sana bir haber ulaştığında ne yapmayı bize Kur'an-ı Kerim emrediyor? Fetebeyyenu, araştırın. Neyi araştıracağız? Kitap sünnette var mıdır? Selefi salihinde var mıdır? Bak şu olay, yani şu duruma bakın. Sen bir büyük zattan duyduğun bir rivayet var. Ben de başka bir büyük zattan duyduğum bir rivayet var. Evet, ikisi de sahih kaynaklara dayanıyor. Kaldı ki İmam-ı Nevevi Hazretlerinden rivayet edilen hadis-i şerif, işte İmam Nevevi'de hadis-i şerifte geliyor ki e, bu hadisi çok paylaştık. Eğer benden olduğunu duyup da bir faziletli ameli yaparsan, faziletli ameli fıkhi hükmü demiyor. Faziletli amel nedir faziletli amel? Eee İşte nafile namazlar, nafile ibadetler ya da birisine sadaka vermek, onun gibi şeyler. Fıkhi hükümler değil. Benden olduğunu duyup da bir faziletli amel işlersen, fakat o ben öyle bir şey söylemesem bile sen umduğun sevabını alırsın diye Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam hadis-i şerifi vardır. Kaldı ki bu dediğimiz namaz Gazali Hazretlerinin İhya-i Ulum kitabında gelmek, e, Gazali Hazretlerinin e, ismini zikrettiğimiz kitabında gelmektedir. Peki şimdi biz başka bir hususu konuşacağız. Madem ki siz büyük zatlarda görmedim böyle bir şeyi nasıl yaparsın diye itiraza mail kişi iseniz, ki bu büyük zatlarda görülmeyen şeyi nasıl yaparsın demek büyük zatlara muhabbettir, farklı muhabbettir. O zaman siz şu an kitap sünnette olan bir hususa itiraz ettiniz, öyle değil mi? Biz de size e, kitap sünnette olmayan, büyük zatlarda görülmemiş, kitap sünnete de muhalif bir şeye neden itiraz etmezsiniz diyoruz. Nedir o büyük zatlarda görülmemiş, kitap sünnette de olmayan bir şey? Elbette ki büyük zatlar ne buyurdu? Mesela İmam Gazali Hazretleri e, Kitabül Helal vel Haram kitabında diyor ki men ekele şüphete erba'ine yevmen azleme kalbehu. Kim ki kırk gün şüpheli gıda yerse kalbi simsiyah olur. E, bu da şu ayet-i kerimenin tevilidir diyor, tefsiridir. Estaizu billah, kellâ bel râne alâ kulûbihim. Kalpleri paslanır. Gazali Hazretleri kalbi azleme, zulüm, simsiyah olur onun kalbi, zulümat olur, olur onun kalbi, nur kalmaz onun kalbinde diyorsa, e, ayet-i kerimede zenk, kalbi pas olur, paslanır böyle. Nurlanmaz onun kalbinde, nurdan hiçbir şey kalmaz onun kalbinde diyor. Büyük zatların hepsi şüpheyi terk etmiş midir? Terk etmiştir. Ee, kaldı ki Seyfin Nalkan abi, e, Allah ona onu e, Allahümme ceal ekabirina lil muttakine imame diye dua ederiz. Ayet-i kerimede Allahümme cealna lil muttakine imame, biz de Allahümme ceal ekabirina lil muttakine imame deriz. Evet, ne buyurdu mübarek? Bu söz bize şiar olması lazım. Bir şeyi terk etmemiz için mekruh olması kafidir, haram olması şart değil buyurdu. Bakın büyük zatlar ne diyormuş. O zaman şüpheyi büyük zatlar terk etmişler. Şüpheyi yemek mekruh. Büyük zatlar şüpheyi terk etmişler. Kaldı ki hadis-i şerifte İttakilil meharime, haram şeylerden sakın. Tekün a'beden nas, insanların en abidi olursun, en çok ibadet edeni olursun buyuruldu. E günümüzde şüpheli <laughs> dahi demiyoruz ona biz. Aslında şüpheli de değil. Niye? İçinde e, olduğunu herkes biliyor. Yani içinde katkı madde olmayan hazır gıda yok. Mümkün değil. Niye? İşlenmiş gıda bozulmaması için içine mutlaka korunmuş şey korun, koruyacağı maddeyi koyuyorlar. Şimdi günümüzde en büyük alim kimdir, çok ilmi olan alim kimdir diye ortaya bir soru atılırsa herkes aa bizim alim en büyük, en alim bizimki der. Alimlere, mesela Diyanet alimleri, imamları, herkese haykırıyoruz buradan. Ey alimler, hanginizin ilminiz daha çok? Acaba o ilminiz katkı maddenin zararlı olduğunu idrak edemedi mi? Zararlıdır katkı madde. İnsan o katkı maddeyi hezmedemediğini idrak etmeye yaramayan ilminiz ahiret neye yarar diyoruz. Şimdi eğer büyük zatlarda görülmeyen bir şeye itiraz edecek kişi iseniz buyurun, büyük zatlar mesela e, asrın en büyük kamil mürşidi Kaddesallahu sırrahul aziz buyurdu. Ne buyurdu? Evlatlarım, çok uzaklardan geliyorsunuz. Rastgele lokantadan yemeyin. Açlığınızı öyle bastırmayın. Eee Et meçhul, yağ meçhul, yapan meçhul, bu meçhulleri yiyen kişi manen felç olur. Manen felç demek, feyzi kesik olur demek. Maneviyatı artık durmuş onun, kapanmış, felç oluvermiş demektir. Mesela felç olduğunun alameti nedir biliyor musunuz? Ümmeti Muhammed zehirli gıda yiyor, efendim hasta oluyor ya diye ümmeti Muhammed'in bir derdi söylendiğinde aslında hançer saplanmış gibi acı feryat etmesi gerekir manen felç olmayan kişi. Ama manen felç olan kişiye bu sözü söylediğinizde iğne batırdığı kadar dahi, bir diken girdiği kadar dahi acı hissetmez. Ben ne yapayım, benim şöhretim yerindeki, bana ne ki der. İşte o kişi manen felçtir. Çok dikkat edin bak. Korona olan kişiden kaçıyorsunuz ya, ondan da kaçacaksın diyor. Kim? İmam Rabbani Hazretleri. Ne buyuruyor? Efendim, e, tasavvuf büyüklerin sözünü ezberleyip de onunla emel etmeyen vaizden aslandan kaçıyor gibi kaç, çünkü o talebenin kalbindeki muhabbeti öldürür diyor.
Sen hangi efendim din büyükleri derken peygamber varisidir, ekabiri din, şeytanın evanesi, ekabiri mücrimin diyor Selman-ı Fani. Yani e, şeytana yardım, yardım edermiş. Biliyorsunuz değil mi? Bunlar hep e, hepsi sahih kaynaklardaki ibarelerdir. Şeytanlı bir büyük zat e, işsiz güçsüz görüyor. Ne duruyorsun böyle işsiz güçsüz? E, benim yerime alimler çalışıyor ya diyor. Her şeyi bozuyor ya onlar diyor. Zira Allah'ın dinini alimlerden başka kimse <laughs> bozamaz. Millet zavallı ne desen inanıyor. İşte kalbi temizdir. Haydi filan hoca ilan etse mesela düşünün. Diyelim Cübbeli Ahmet Hoca e, Diyanet'in reisi olsa. Ha, amin demez misiniz mesela? Öyle değil mi? Yani şimdi itikadı sapık profesörler var orada diye hepiniz efendim o güya karşıymış gibi gözüküyorsunuz ya. Gerçek karşıysanız e, oraya cübbeli gelse de razıyım diyebilmeniz lazım. Öyle değil mi? Cübbeli Ahmet Hoca Diyanet'in <laughs> reisi olsa diye e, söylendiğinde ilk başta kendi amcamın çocuklar benim kellemi kesmek isterler. Niye onu dedin ki diye. <laughs> Ya kardeşim vay senin efendim ümmet derdinden kupkuru kalbine. Ne fark eder? Ehli sünnet alimlerinden birisi oraya gelse ya da dua edelim. Zamanının imamı olan zatlardan birisi, işte Savad-ı Azam camiamızdan büyük alimlerden birisi ileride Diyanet'in reisi oluversin. Öyle dersek bize birisi ha tamam duaya dua bu memlekette yasa anayasa ile dua etmek yasak değildir ya da anayasa ile arzu etmek de yasak değildir. Biz de arzu ediyoruz. Ehli sünnet itikadı tam olan, takvada tam olan, muttakilere imamım diyebilen. Mesela yeryüzünde bakın Farz-ı Ayn kanalında çocuklar meydana çıkıyor artık. Biz terk ettik, siz niye öyle terk etmek zor diyorsunuz ki diye. Hani yüzümüzden görün, yalanımız yüzümüze mi çıkıyor, sözümüzde? Söz kalbin tercümanıdır. Sözümüzde bir yalan var mıdır diye çocuklar meydana çıktı. Talebelerimiz, biz terk ettik siz de terk edin diye. İşte böyle küçük küçük terk edenlere imam olabilen, anlıyor musunuz? Böyle bir alim ileride oraya e, reis oluversin. Allah Teala bir zamanlar Ömer Nasuh'u bilmem ne efendim ya da e, onun gibi bir zatları dini kurum başına getirdi mi getirdi Allah Teala. Öyle değil mi? Onun gibi getirebilen Allah Teala'dır. Getirebilen sahih itikattaki e, yetmez. Takvasında herkese imam olabilen zatları oraya Allah Subhanahu ve Teala getirsin diye bir derdiniz olması lazım. Şimdi <laughs> büyüklerde görülmemiş bir şeyi sen nasıl söylersin diye kitap sünnette olan bir şeye itirazınız yakışmıyor. Senin büyük e, Alimlere muhabbetin varsa, büyük alimlerde olmayan şeyi yakarım diyen gerçek sadık birisiysen buyur. Ne büyüklerde görülmüş ne ehli sünnete efendim kitap sünnete uymayan bir husus, sofralardaki hınzır tozu. Zarardır. O zararlı şey yasak edilsin diye bir yerlerde sözün duyulsun seni. Ben şimdi senin o sözünü duydum ya burada, oraya yazdım. Çarşaf gibi. Efendim, itiraz edebildin. Birisi sana <laughs> kitap sünnette olan bir şeyi tavsiye ediyor. Nafile namazı tavsiye ediyor. Sen de bunu nasıl söylersin diyorsun. Halbuki bunu da ben büyük zatlardan duydum. Kaldı ki e, Gazali Hazretleri'nin kitabında yazıyor. Anlıyor musunuz? Gazali Hazretleri'nin kitabında yazıyor denildikten sonra susmamız gerekiyor hepimiz. Peki Gazali Hazretleri'nin kitabında yazan bir husus var ki büyükler yapmadılar. Baki Billah Hazretleri din büyüğü müdür? Evet, büyüğüdür. Ne buyurdu? Gaflette yapılan lokmadan siyah duman çıkar, feyiz kapısını kapatır buyurdu. Yani siz şimdi günümüzde efendim imkan yok diyorsunuz. Nasıl bir imkan yok? Hanımınız şöyle hamuru hu çekerek yapıvermesinin mi imkanı yok? Neyin imkanı yok diyorsunuz siz? Nereden alacağız ki diyor. Biraz gözünü açsana, her yerden alabilirsin. Bak ben sana bir e, bugüne kadar <laughs> söylemediğim şeyi söyleyeceğim. E, menzil tarikatından alabilirsin ya. E, var mısınız? Bak bak bak. E, kendim, kendimiz, kendimiz, biz diyen gururunuz varsa bu da bana acı geliyor. Bu bana acı geliyor. Niye? Tayyip Lokman'ın e, menzili olarak menzili söyleyebiliyoruz sadece. E, bu bana acı geliyor. Benim kendi efendim amcalarım yapsın diyorum. Mesela tavuk, temiz tavuğun me- menzili olarak nereye gösteriyoruz? Akdeniz Toros'u gösteriyoruz. O zaman Tayyip bir lokmanın menzili olarak sadece menzil tarikatına, haydi bakalım size adres olarak. Bugüne kadar ben neyi gösteriyordum? Değirmendayı nokta com'u gösteriyordum. Oradan alabilirsiniz. Ata tohummuş. Biz çok araştırdık. Gerçekten su değirmenine su giriyor. Su değirmenini döndürüyor ve oradan un çıkıyor. Onun videosunu da paylaştık size. E şimdi de menzile buyur diyoruz bak. Menzile buyur aslında en çok. Niye? E orada işte sofiler kendisi zikirle böyle güzel güzel ata tohumdan zikirle ekmek pişiriyorlar. Darısı başımıza demeyecek miyiz? Öyle değil mi? Hiçbir tasavvuf büyüğü şüphe yemedi. İtirazınız varsa bir gün sofralardaki şüpheli lokmaya, şüpheli lokmaya asıl itiraz etmeniz gerekiyor. Anlıyor musunuz? Öyle ortada e, ehli sünnette olan bir şeye itiraz çıkartıp böyle kavga çıkartmaya gerek yok. Teşekkür etmek yerine bu nedir demenize gerek yok. Hep beraber, hep beraber, hepimiz bir yumruk olarak bu e, Unutulan ahkamı ihya edelim. Bu sofralarda büyük zatlar ne buyurdu? Daha yeni geçen tarihlerde rahmetullahi aleyh ne buyurdu? Ee, talebenin, hocanın feyzinin onda dokuzu aşçının elindedir buyurdu. Bir din büyüğü. Sen o kavle niye itiraz ediyor, etmiyorsun? Şey, o kavle riayet etmeyenlere niye itiraz etmiyorsun? Senin muhabbetin nerede? Kabirde bu sana sorulacak. Sen diyecek filan Farz-ı Ayn kanalının kitap sünnette, peygamberimizin sünnetinde olan ya da e, Gazali Hazretlerinin kitabında olan, Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam sünnetinde olan diye niye konuşuyorum? Çünkü Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdu. Benden olduğunu duyup da bir faziletli amel yaparsa, halbuki ben onu demediysem de o sevabı alır dedi. Bunun metnini size paylaştık biz, o hadis-i şerifi. Arayın bulun. Ee, birkaç kere paylaştık hatta. Niye kitapta var diyoruz? Uzkurullaha zikren kethira. Allah subhanehu ve teala hatta bir hadis-i kutsi'de kulum bana nafileler ile yaklaşsın buyuruyor. Nafile ibadet ya. <laughs> Yani Kur'an'da da var, hadiste de var. Her e, hangi sahih kaynağa bakarsanız vardır nafile ibadet. Nafile ibadette sen efendim itiraz gösterebiliyorsan ki kabirde sana sorulacak bir kulum e, hadis-i şerifte olan, İmam Gazali Hazretlerinin kitabında olan bir nafile ibadeti söylemişken sen itiraz edebildin. Halbuki kitap sünnette var şey idi. E sen itiraz ediciysen, büyüklerde olmayan şeyi nasıl yaparsın diye itiraz edici birisiysen, haydi şu şüpheli lokmaya niye itiraz etmiyorsun? Al, alimi de, hacısı da, hocası da, talebesi de hepsi efendim şüpheli lokma yiyor diye itiraz etmedin mi diye seni ahirette yakandan ilk önce kimler tutacak bilmiyorum ama kesin tutacağım yakanda. Kesin. Niye yardım etmedin o mücadeleye diye. Öyle değil mi? Yanlışım varsa yazın lütfen. Bak ya siz var ya neyi yazıyorsunuz biliyor musun? Neyi yazıyorsunuz? Böyle ya hayret bir şey. Ehem var, mühim var, gereksiz şeyler var, yanlış şeyler var. Siz böyle gereksiz şeylerde ortaya çıkıp yorum yazıyorsunuz. Ehemi hiç konuşmuyorsunuz. Biz ev yanıyor, ev yanıyor, ev yanıyor derken sen bana diyorsun ki evin kapısı nerede diyorsun. Ya da ev yanıyor artık, ev yanıyor. Evin kapısını kurtarmaya gerek yok ki ev yanarken. Yanan evin kapısını kurtarmayı düşünen ahmak olabilir mi? İçindeki çocuğu kurtarmak lazım. Vay şu ama haline, bakın evi yanıyor, söndürmeye gelirsem beni hırsız sanıyor, diyor Selman Fani.
Allahümme ağfirli hatiyeti ve cehli ve israfi fi emri ve ma ente alemu bihi minni ve kefa billahi vekila fi emanillah. Allahümme ensur men nasaraddin. Allah'ın dinine yardım edelim. Unutulan ahkamın ihyası e, senin evindeki ve memleketindeki tüm felaketlerin define vesiledir. YouTube platformasında bir anlatılan hakikat başka bir çok insanlara duyulması ve böylece ihya olması için e, ya o çok beğenilen olması gerekiyor ya da çok yorum yazılan olması gerekiyor ya da reklam açılmış olması gerekiyor ki e, çok yere ulaşılabilsin. Bu hususta Allah'ın dinine yardım etmeli her mümin ki anlatın, duyan kişi sizden daha hayırlıdır. Hadis-i şerifine göre bizden daha çok istiyor olmalısınız bu ahkamın ihya olmasını. Ee, Allah Teala'nın dinine yardımınız nispetinde yardım olunacaksınız buyuruldu. Allah Teala cümlemizi kendi nusratı ilahisine mazhar eylesin.